İyi akşamlar değerli izleyenler. Malatya Vuslat T V ekranlarından herkese merhabalar. Takvimleriniz yirmi üç Ocak Perşembe gününü gösterirken bizler de ana haber bültenimizle huzurlarınızdayız ve gündemde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktaracağız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi dört Ocak'ta, yani yarın Malatya'ya gelerek AK Parti sekizinci Olağan İl Kongresi'ne katılacak ve birçok önemli projenin açılışını gerçekleştirecek. Milletvekili İnanç Siraç Karaölmez Toprak, ziyaret öncesi yaptığı açıklamada tüm Malatyalıları bu büyük buluşmaya davet etti.
Malatya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ağırlamaya hazır. Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi dört Ocak'ta Malatya'ya gelerek AK Parti sekizinci olağan il kongresine katılacak. Ziyaret öncesi açıklamalarda bulunan Malatya Milletvekili İnanç Siraç Karaölmez Toprak önemli açıklamalarda bulundu. Bolu Kartalkaya otel faciasına değinerek sözlerine başlayan Malatya Milletvekili taziye dileklerinde bulundu ve birlik beraberlik mesajı verdi.
Bolu Kartalkaya'da bir otelde meydana gelen yangın hepimizin yüreğini dağladı. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, kederli ailelerine sabır, yaralılarımıza ise acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Bu elim olay bizlere bir kez daha şunu hatırlatıyor ki zor zamanlarda insan olma ve dayanışmanın gereği birlik ve beraberliktir. altı Şubat iki bin yirmi üçte asrın felaketini yaşayan, dayanışmanın ne kadar kıymetli olduğunu bilen, Malatya olarak acının ve asrın birlikteliğinin de ne olduğunu bir kez daha anlayan, bilen bizler bu şehirlerden, bu acıyı yaşayan şehirlerden biriyiz. Tıpkı o gün olduğu gibi bugün de Bolu'daki elim hadiseden etkilenen kardeşlerimizin yanındayız. Çünkü biz büyük ve necip bir milletiz. Allah'ın izniyle acılarımızı paylaşarak dayanışmayla azar, azaltır, yaralarımızı ise birlikte sararız.
Sözlerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Malatya ziyaretine dikkat çekerek devam eden milletvekili, ziyaret esnasında açılış yapılacak projelerle kura çekilişine vurgu yaptı.
Cumhurbaşkanımız on dört milyar yüz yirmi bir milyon T L değerindeki yüz iki eserin açılışını yaparak Malatya'mızın geleceğine dair yeni bir kapı aralayacak olan eğitimden sağlığa, altyapıdan kentsel dönüşüme kadar pek çok alanda hayata geçirilen bu projeleri hemşehrilerimizin refahını, yaşam kalitesini yükseltmek ve deprem sonrası yaralarımızı hızla sarmak adına çok büyük bir adımdır. Ayrıca asrın felaketinde evlerini kaybeden vatandaşlarımız için yapımı tamamlanan konutların kura çekimi de bu anlamlı günün bir parçası olacak inşallah.
Bu vesile bu müsbet gelişmelerin Malatya'mızın yalnızca yaralarını sarmakla kalmadığını, aynı zamanda hem kura çekimleri hem anahtar teslimleriyle daha da güçleneceğini müjdeleyen bir dönüşüm sürecinde olduğunun tezahürü olduğunu da ifade etmek isterim.
Ölmez Toprak son olarak tüm Malatyalıları bu önemli buluşmaya davet ederken yatırımların Malatya'nın geleceği için büyük önem taşıdığını belirtti.
Cumhurbaşkanımızı ağırlayarak şehrimize yapılan yatırımlara sahip çıkacak ve geleceğimize dayanışma içerisinde hep birlikte inşallah omuz vereceğiz. Saat on dörtte Merkez Kapalı Spor Salonu'nda bu tarihi buluşmayı paylaşmak ve bu tarihi buluşmaya tanıklık etmek için yediden yetmişe tüm hemşehrilerimizi kongremize davet ediyorum. Gelin el ele vermeye devam edelim. Güçlü bir şekilde el ele verelim. Dayanışmanın ve birliğin gücünü birlikte hissedelim.
Malatya'da Kuzey Çevre Yolu'nun otuz sekiz buçuk kilometrelik yeni hattı açılıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşecek açılış, şehir içi trafiği rahatlatacak ve ulaşım süresini önemli ölçüde azaltmış olacak.
Malatya'da Kuzey Çevre Yolu'nun yeni hattı açılıyor. Kuzey Çevre Yolu'nun Kayseri Kavşağı'ndan Battalgazi Ali Baba Mezarlığı'na kadar olan kesiminin açılışı yapılacak. Açılışı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Malatya ziyareti sırasında gerçekleştirecek. iki bin on yedide temeli atılan proje Malatya'nın şehir içi trafiğini rahatlatacak ve yirmi beş dakika şehir geçişini mümkün kılacak. Geçtiğimiz yıl Ekim ayında Malatya'ya gelen ve burada açıklamalarda bulunan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, projenin tamamlanmasının ardından yıllık altı yüz otuz bir milyon lira akaryakıt tasarrufu sağlanacağını ve on dokuz bin ton karbon emisyonunun azaltılacağını belirtmişti. Bununla birlikte Kuzey Çevre Yolu'nun ikinci etabındaki on beş kilometrelik kesimde çalışmalar devam ederken yolun bu bölümünün ise iki bin yirmi altının başlarında hizmete girmesi planlanıyor.
Malatya'da kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında üç yeni rezerv alanın daha ihalesi tamamlandı. İhalelerin ardından çalışmaların başlamasıyla birlikte söz konusu bölgelerde toplamda bin beş yüz altmış beş konut, iki yüz otuz iki dükkan ve iki fırının inşa edilmesi planlanıyor.
Malatya'da üç yeni rezerv alanın ihalesi daha tamamlandı. İhaleler kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında gerçekleştirildi. Yetkililerden elde edilen bilgilere göre devam eden birkaç proje hariç çalışmaların büyük ölçüde tamamlandığı belirtildi. Bununla birlikte gerçekleştirilen üç ihalenin bölgeleri ve detayları ise şu şekilde paylaşıldı. İstiklal, Saray, Dernek ve İzzetiye mahallelerini kapsayan Merkez üç nokta bir rezerv alanda beş yüz on bir konut, üç yüz sekiz dükkan ve iki fırın inşa edilecek.
Kiltepe ve Çarmuzu mahallelerini kapsayan Merkez on sekiz rezerv alanında yedi yüz yetmiş konut ve yirmi dört dükkan inşa edilecek. Son olarak Bostanbaşı bölgesindeki Merkez elli altı rezerv alanında ise iki yüz seksen dört konutun inşaatı, altyapı ve çevre düzenlemesi işlerinin hayata geçirilmesi planlanıyor. Projelerin tamamlanmasıyla birlikte Malatya'da kentsel dönüşüm kapsamında önemli bir adım daha atılmış olacak.
Taştepe Mahallesi'nde kentsel dönüşüm süreci başlatıldı. iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar tamamlanması hedeflenen ikinci ve dördüncü etap projeleri kapsamında toplam bin altı yüz altmış altı konutta yetmiş üç ticari alan inşa edilecek.
Malatya'nın Taştepe Mahallesi'nde büyük dönüşüm başladı. Battalgazi Belediye Başkanı Bayram Taşkın, Taştepe Mahallesi'nde devam eden kentsel dönüşüm projelerini yerinde inceledi. Mahallede bulunan yirmi dokuzuncu bölge ikinci ve dördüncü etap rezerv alan çalışmaları kapsamında bölgede toplamda bin altı yüz altmış altı konut, yetmiş üç ticari dükkan ve sosyal donatı alanları inşa ediliyor. Başkan Taşkın bölgede devam eden çalışmalara değinerek detaylı bilgi verdi.
Taştepe'deki yirmi dokuz nolu rezerv alanın dördüncü etaptayız. Burada bin on beş konut, kırk ticarethane, bir tane de fırın yeri inşa edilecek.
Projenin tamamlanmasıyla bölgenin modernleşeceğini dile getiren Taşkın, iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar konut ve ticari alanların tamamlanmasını hedeflediklerini belirtti.
Zemin inşaata elverişli. Hamdolsun bugün devletimiz buraya modern bir çarşı inşa ediyor. İnşallah dört yüz günlük süresi var firmamızın. Ama umulan hedef iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar Taştepe'de modern bir mahalle inşa etmek. İnşallah bunu hep söylüyoruz. Buradan başlamak üzere. Biz şimdi tam tepe noktasındayız. Buradan çevre yoluna kadar biz kesintisiz modern bir şehir, mahalle inşa etme hedefindeyiz.
Malatya'da inşaat çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Kent genelinde çalışmalar devam ederken Akçadağ ilçesine bağlı Keklikpınarı Mahallesi'nde iki ay önce yapımına başlanan altmış konutun yapımındaysa neredeyse sona yaklaşıldı.
Akçadağ'da iki ayda altmış afet konutu inşa edildi. Depremlerin ardından Malatya'da inşaat çalışmaları aralıksız bir şekilde devam ediyor. Kent genelinde çalışmalar sürerken Akçadağ ilçesine bağlı Keklikpınarı Mahallesi'nde iki ay önce yapımına başlanan altmış çelik konstrüksiyonlu konutun yapımında da sona yaklaşıldı. Şantiye sorumlularından Fatih Ulutaş bölgede devam eden çalışmalar hakkında bilgi verirken çalışmaları tamamlayarak teslimatları bir an önce gerçekleştirmek için gayret gösterdiklerini belirtti.
Ee, biz bu projeye yaklaşık iki ay önce başladık. Ee, ilk kazı yaptığımızdan bu yana şu an e, altmış tane binanın temelini döktük, çeliklerini çıktık, çatılarını da kapattık. Ee, en kısa sürede biz burayı teslim edip e, ihtiyaç sahiplerine e, hızlı bir şekilde sıcak bir e, yuvaya kavuşturma derdindeyiz. altmış tane e, konut var şu an bu bölgede. Dediğim gibi iki aydır biz bu süreçte e, altmış tane binanın da en azından yüzde yetmişlik, yüzde seksenlik kısmına geldik. E, iç imalatlara başladık. E, kısa sürede halkımıza bunları teslim edeceğiz. İnşallah önümüze bakacağız.
Mahalle muhtarı Cengiz Savunsa çalışmalardan memnuniyet duyduklarını ifade ederek yetkililere teşekkür etti.
Ben e, Keklikpınar Köyü Muhtarı Cengiz Savun. E, altı Şubat depremlerinde hasar gören e, köyümüzdeki altmış tane e, bina bu bulunduğumuz e, yere yapılıyor. E, İnşaat süreci iki ay önce başladı yaklaşık. Şu an inşaatın yüzde altmış yüzde yetmişlik kısmı bitmek üzere. Önümüzdeki bir, ay, bir iki ay içerisinde de teslimi öngörülüyor. Devletimize, e, milletimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza, e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na teşekkür ediyorum.
Bölgede çalışmalar sürerken Malatya genelinde ise şimdiye kadar on dokuz bin sekiz yüz konut teslim edildi ve bu sayının ay sonunda yirmi yedi bine ulaşması bekleniyor.
Alişar Mahallesi'nin Havuzbaşı Sokağı'ndaki uzun süredir devam eden dar yol sorunu nihayet çözüme kavuşturuldu. Vatandaşların talepleri doğrultusunda yapılan çalışmalarla yol genişletildi ve asfalt serimi tamamlandı.
Alişar Mahallesi'nin yol sorunu çözüldü. Battalgazi ilçesine bağlı Alişar Mahallesi'ndeki Havuzbaşı Sokak'ta uzun süredir devam eden dar yol sorunu sonunda çözüme kavuştu. WhatsApp ihbar hattımıza gelen sorunu gündeme almış ve vatandaşların taleplerini ekranlara taşıyarak seslerini yetkililere duyurmuştuk. Daha önce yaptığımız haberde bölgedeki ulaşımın zorluğuna dikkat çeken mahalle sakinleri yolun genişletilmesini ve asfaltlanmasını talep etmişti. Haberlerin ardından bölgede geçtiğimiz günlerde belediye ekipleri tarafından yapılan çalışmalarla yol genişletildi ve asfalt serimi tamamlandı. Yolun tamamlanmasının ardından bölge halkı tekrardan WhatsApp ihbar hattımıza gönderdikleri görüntülerle memnuniyetlerini dile getirdi.
Vuslat T V'ye teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sayelerinde yolumuz yapıldı. Kum döküldü. Çok güzel oldu. İnşallah kazasız belasız araçlarımız geçecek.
Vatandaşlar artık yolun daha güvenilir ve ulaşılabilir olduğunu belirterek emeği geçen herkese teşekkür etti.
Zafer Partisi Malatya İl Başkanlığı Genel Başkan Ümit Özdağ'ın gözaltına alınmasına sert tepki gösterdi. İl Başkanı Baturalp Burçin Mumcu süreci hukuka aykırı ve siyasi bir sindirme girişimi olarak değerlendirdi.
Zafer Partisi Malatya İl Başkanlığı Ümit Özdağ'ın gözaltına alınmasına sert tepki gösterdi. Partinin Malatya İl Başkanı Baturalp Burçin Mumcu, parti üyeleriyle birlikte kameralar karşısına geçerek basın açıklaması yaptı. İl Başkanı Mumcu, Genel Başkan Ümit Özdağ'ın gözaltına alınmasını eleştirerek sürecin hukuka aykırı olduğunu dile getirdi.
Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ hakkında on dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Zafer Partisi İl Başkanları Çalıştayı'nın son günü yaptığı kapanış konuşmasındaki eleştiri sınırları dahilinde bazı cümleleri nedeniyle Cumhurbaşkanı'nın avukatlarının İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına yaptığı başvuruyla yirmi Ocak iki bin yirmi beş sabah saatlerinde soruşturma başlatıldığı açıklanmış ve ifadeye çağrılmaksızın aynı günün akşam saatlerinde bir mekanda yemek yerken gözaltına alınarak İstanbul'a karayoluyla götürülmüştür. Cumhur İttifakı'nın ikinci açılım süreci teşebbüsünde en sert muhalefeti yapan Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ için de apar topar hukuki işleyişe aykırı bir süreç başlatılmıştır.
Tutuklamayı siyasi bir sindirme girişimi olarak değerlendiren Mumcu, Özdağ'ın dosyasının uzun süreyle alınmadığını ve ifade için bekletildiğini belirtti.
Geceyi İstanbul Emniyetinde uygun olmayan şartlar altında geçiren ve avukatlarıyla görüşmesi engellenen Genel Başkanımızın dosyası anlaşılamaz bir biçimde ele alınmamış ve kendisi ifade için bekletilmiştir.
Açıklamada Ümit Özdağ'a yönelik girişimin partiyi susturma çabası olduğu vurgulanırken, Özdağ serbest bırakılıncaya kadar mücadeleye devam edileceği vurgulandı.
Hukuk devletinde yer alması mümkün olmayan saldırılar için görülen o ki düğmeye basılmış. Bu caydırma, bloke etme çabaları Zafer Partisi teşkilatlarına geri adım attırtamayacaktır. Bu süreçte Sayın Ümit Özdağ'a verilen destek, APO'ya özgürlük sloganları atanların önünü kesmektir. Bu süreçte Ümit Özdağ'a verilen destek, şehit yakınlarının ciğerlerine bir nebze olsun su serpmektir. Bu süreçte Ümit Özdağ'a destek vermek demek, tekrar bir açılım ile ülkemize ödetilmek istenen bedele mani olmak demektir.
Halen Çağlayan Adliyesi'nde savcı ifadesinde bekletilen Genel Başkanımız Sayın Ümit Özdağ'ın yanında olduğumuzu, haklı davamızda bizi susturmaları için hepimizi tutuklamaları gerektiğini kamuoyuna duyurur ve Sayın Genel Başkanımız serbest bırakılana kadar tüm teşkilatlarımızın dimdik ayakta olduğunu herkese ilan ederiz.
Battalgazi ve Akçadağ ilçelerinde meydana gelen iki ayrı trafik kazasında toplam dokuz kişi yaralandı. Zincirleme kaza ve kamyon kazasında yaralılar hastaneye kaldırılırken olaylarla ilgili soruşturma başlatıldı.
Malatya'da meydana gelen iki ayrı kazada yürekler ağza geldi. Üç aracın karıştığı zincirleme kazayla kamyon ve hafif ticari aracın karıştığı kazalarda toplamda dokuz kişi yaralandı. İlk kaza akşam geç saatlerde Battalgazi ilçesine bağlı Selahattin Gürkan Caddesi üzerinde meydana geldi. Bölgede kent merkezi istikametine seyir halinde olan B İ idaresindeki hafif ticari araçla M E yönetimindeki araç ve M A'nın kullandığı hafif ticari araç çarpıştı. Kazada altı kişi yaralanırken ihbar üzerine olay yerine polisle sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla çeşitli hastanelere kaldırılırken kazayla ilgili ise inceleme başlatıldı. Bir diğer kaza ise sabah saatlerinde Akçadağ ilçesine bağlı Doğu Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Şehit Yarbay Songül Yakut Caddesi üzerinde seyir halinde olan İ A idaresindeki kamyonla V K yönetimindeki hafif ticari araç çarpıştı. Kazada üç kişi yaralanırken ihbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekipler yaralıları bulundukları yerden çıkararak Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk etti. Hastanede tedavi altına alınan yaralılardan A K'nin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenilirken olayla ilgili ise inceleme başlatıldı.
Aralarında Malatya'nın da bulunduğu yetmiş yedi ilde narko kapan dokuz operasyonları düzenlendi. Uyuşturucuyla mücadele kapsamında son iki haftadır devam eden operasyonlarda bir ton elli kilogram uyuşturucu ele geçirildi. iki bin yedi yüz doksan beş şüpheli ise yakalandı.
Emniyet güçleri zehir tacirlerine yine geçit vermedi. Aralarında Malatya'nın da bulunduğu yetmiş yedi ilde narko kapan dokuz operasyonları düzenlendi. Uyuşturucuyla mücadeleye yönelik son iki haftadır devam eden operasyonlarda çok sayıda adrese eş zamanlı baskınlar yapıldı.
Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinasyonunda İl Emniyet Müdürlüklerince yapılan operasyonlarda dört bin yüz doksan iki ekip, on bin dört yüz seksen personel, kırk yedi hava aracı ve doksan sekiz narkotik dedektör köpeği görev aldı. Ekipler yaptıkları aramalarda bir ton beş yüz kilogram uyuşturucu maddeyle on üç milyon sekiz yüz otuz beş bin yedi yüz seksen altı adet uyuşturucu hap ele geçirdi. Ayrıca iki bin yedi yüz doksan beş şüpheli şahıs da yakalandı. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, her sokakta, her caddede, her köşe başında biz varız. Zehir tacirlerine göz açtırmıyoruz. Evlatlarımızın geleceğini karartmalarına müsaade etmiyoruz, etmeyeceğiz dedi.
Malatya ve çevre illerde kar yağışı ve buzlanma uyarısı yapıldı. Sürücülerin özellikle gece ve sabah saatlerinde buzlanma, don ve sis gibi olumsuz koşullara karşı dikkatli ve tedbirli olmaları gerekiyor.
Sürücülerin dikkatine Malatya ve çevre iller için kar yağışı ve buzlanma uyarısı yapıldı. Bölgede havanın parçalı ve çok bulutlu olması beklenirken Malatya, Adıyaman ve Elazığ'ın batı kesimlerinde sabah saatlerinden itibaren Elazığ, Tunceli ve Bingöl çevrelerinde ise öğleden sonra aralıklı olarak yağışlar etkili olacak. Yağışlar yağmur, karla karışık yağmur ve kar şeklinde görülürken uzmanlar bölge genelinde etkili olacak olumsuz hava koşulları nedeniyle vatandaşları uyardı. Meteoroloji on üçüncü Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada gece ve sabah saatlerinde buzlanma, don olayı, yüksek kesimlerde sis ve pus hadisesi görülebileceği aktarıldı. Ayrıca kar yağışı nedeniyle ulaşımda aksamalar, buzlanma ve tipi gibi olumsuzluklara karşı vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmaları gerekiyor. Özellikle uzun yola çıkacak vatandaşların yolda kalmamaları ve herhangi bir olumsuzluk yaşamamaları için önlem almaları şart.
Malatya'nın Arapgir ilçesinde etkili olan kar yağışı ilçeyi beyaza bürürken kartpostallık manzaralar oluşturdu. Yağışın etkili olduğu kırsal bölgeler havadan drone bakın nasıl görüntülendi.
Arapgir'de kar yağışı kartpostallık görüntüler oluşturdu. Sabah saatlerinden itibaren bölge genelinde aralıklı olarak devam eden yağışlar ilçelerde de etkisini gösterdi. Malatya'nın sakin şehir unvanına sahip Arapgir ilçesinde etkili olan kar yağışı ilçeyi beyaza bürüdü. Kar kalınlığının yüksek kesimlerde otuz kırk santimetreye kadar ulaştığı ilçede kar yağışı sonrası oluşan kartpostallık manzaralarsa drone havadan görüntülendi.
Arapgir'in doğası ve eşsiz güzellikleri karla kaplanan görüntülerle bir kez daha izleyenlere seyri bol manzaralar bıraktı.
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizle birlikte gündemdeki gelişmeleri sizlere aktardık. Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte huzurlarınızda olacağız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, iyi akşamlar.